Bugün sosyal medyada gündem olan bir video, Motive'nin Ankara konserinde şarkı söylememesi ve seyircilerle tartışmasıyla dikkat çekti. Olayın ardından Motive konuyla ilgili açıklamalarda bulunarak yaşananları açıkladı. Ayrıca olayın öncesine ait bazı görüntüler de paylaşılmaya başlandı. Önce gündem olan videoyu, ardından açıklamaları izleyelim.
Millet selam. Bu Ankara konserimizle alakalı yapılan birkaç tane yalan haber çıktı karşıma. Sahnede şarkıları hiç söylemeyip indiğimizle alakalı şeyler yazmışlar. Ama bu hiçbir zaman doğru değil. Biz yaklaşık 26 şarkı ekledik sete ve 26'sının nereden baksanız 24'ünü söyledik. Bu iki şarkıyı da, hatta bir şarkı daha olabilir söylemediğim. 3 şarkıyı da zaten bu sahneye sigara atıldığından veya işte belli başlı objeler atıldığından dolayı orada yapmak zorunda kaldığım açıklamalardan dolayı bu duruma alındığım ve devamının gelmesini istemediğim için söylemedim. Yani yazmışsınız playback falan, ya bu half playback yapıyoruz biz. Kocaman sahneler yapıyoruz ve mecburi olarak yani 30'a dayanan şarkı sayısı 30'a dayanan setlistler okuyoruz. Bununla alakalı vokal yardımı aldığımı herkes biliyor zaten. Sahnede de var bu, belli, açık bir şekilde sahnelerimde belli oluyor. Bunu bir haber niteliği taşıyıp salak saçma yalan haberlerle yansıtmanız hiç doğru değil. Görenler de inanmasın buna. Çok saçma bir olay yani, komedi, şov. Yani bir de orada zaten görünüyor yani neye sinirlendiğim, neye kızdığım. Bunu yapmamaları gerektiği de ortada. Zaten kimse bence bunu yapmasın. Sadece benim bunu kale alıp çok üstüne gittiğimde daha da arttığını gördüğüm bir şeye dönüşmeye başladı. O yüzden söylememeye çalışıyorum ama şarkı okumamazlık falan yapmıyoruz yani. Faina'da da 40'a yakın şarkı okuduk. Şimdi öyle bir konsere haber yapmayan siteler gidip Ankara'da hiç şarkı söylememişim gibi lanse edip bunu bir habere çevirip işte her yere yaymaya çalışıyorlar. Ama durum böyle değil yani. Her yerde ne kadar çok şarkılar okuduğumuzda gelenler biliyor. Aynı zamanda ne kadar half playback de olsa ben şarkıların hepsini söylüyorum zaten. Elimden geldiğince üzerine. Sadece tabii ki şarkı sayısı fazla olunca bizim de altına koyduğumuz vokal desteği de o kadar artmak zorunda yani. Bu zaten bir mecburiyet. İnsanüstü bir varlık olmam lazım hepsini teker teker playback'siz söylemek için. Yani bundan gocunduğum bir şey yok ki zaten. Videolarda da belli, bu bir haber niteliği taşımıyor yani. Hiç kaçırmadan her albümün bir şekilde turunu, her albümün bir şekilde lansman konserinden tutun o bu konserine kadar iyice nitelendirip bunları yapmaya çalışıyoruz. Ayrıca bu zaten bence emeğe saygı duyulması gereken bir durum. Ve sahnedeyken benim buna sinirlenip bu şekilde kesmem, evet belki birkaç kişiye haksızlık oldu ama ben de kendime haksızlık olarak yapılmış olarak hissettiğim için o şarkıları okumadım o sıra. Bu çünkü sürekli normal bir şey haline gelmeye devam ettikçe bizim sahne hayatımızı etkileyen bir olay oluyor. O yüzden yapılmazsa seviniriz yani. Yapıldığında da böyle tepkiler vermemiz gayet normal.
Bunun üzerinden karalamalar yapmaya çalışmanız ya da bununla alakalı yalan haberler yapmanız maalesef gerçeği değiştirmiyor yani. Durum bu. Ya ben bir de bunun açıklamasını yapmaya çalışıyorum. Acaba siz gerçekten hiçbir şey söylemeyen insanların konserine gittiğinizde nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Olayın hemen ardından olay anı ve öncesinde yaşananlar paylaşılmaya başlandı.
Bir saniye. Ne yapıyorsun oğlum?
Abi sigarayı alsınlar.
Tamam da adama niye atıyorsun sigarayı?
Abi tutar.
Bir sakin ol, bir şey anlatacağım sana. Bekle bir, beni dinle bir. Bir bana bak, ismin ne senin?
Yüksel abi. Yüksel.
Yüksel. Kaç yaşındasın?
18.
18. Ben senin yaşında öküz gibi çalışıyordum. Buralara gelebilmek için, biliyor musun? Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Yok yok, bunu alkışlamanız için söylemedim. Bir saniye ya, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır abi alma, bir saniye bir şey anlatacağım. Bir dakika dur. Kardeşim beni dinleyecek misin? Alın abi. 16 tane sigara saydım. 16. Sigara atmanızla telefon atmanızın arasında hiçbir fark yok. Bir şey atmayın sahneye. Bu kadar net. Bu şarkıyı söylüyor, o zaman sigara atayım. Bu nasıl bir mantık yani demek istedim. Yapmayın. Çok komik değil mi yani? Yanlış mı söylüyorum söylediğim şeyi? Burada size öğretmenlik, abilik yapmaya çalışmıyorum. Yanlış anlamayın. Bunu herhangi bir sahnede yapamazsınız. Bana da yapmayın arkadaşlar. Bu kadar net. Az ve öz insanız bak. Hala bir şey atıyor. Sizde 25 şarkı var. 25. 25 dostum. Ve sorunsuz bunları söyleyeyim, siz de eğlenin ya. Bu kadar mı zor?
Olayın ardından Jahrein de storiesinde bu olaydan bahsetti.
Söyleyeceğim mi? Söyleyeceğim mi? Söyleyeceğim mi?
Olay şimdilik bu kadar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğenmeyi, yorumlarda tartışmayı ve gündemden uzakta kalmamak için takip etmeyi unutmayın.